A Haber ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Ajans gün içinde yeni saat dilimindeyiz. Yurttan ve dünyadan en sıcak gelişmeleri A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınıyla sizlere aktarmaya devam ediyor sevgili izleyenler. Başkan Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz dakikalarda AK Parti Genel Merkezi'nde İnsan Hakları Eğitim Programı'nda konuştu. Ekranlarınıza canlı olarak getirdik. İşgalci İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü soykırıma bir kez daha tepki gösterdi Erdoğan. Batılı devletler bu katliama sessiz kalıyor dedi bir kez daha ve Şehit İsmail Haniye ile alakalı paylaşımları kısıtlayan Instagram'ı da isim vermeden eleştirdi. Dijital faşizmle karşı karşıyayız dedi.
Gazze'de Filistin halkının maruz kaldığı soykırımı anlatmaya artık kelimeler kifayet etmiyor. Her gün bir yenisi eklenen katliam görüntülerine bakmaya inanın can dayanmıyor. Soykırım başlayalı tam 10 ay oldu. Bu sürede 16 binden fazla çocuk öldü. 40 bin masum insan şehit edildi. İsrail Gazze'lileri sadece bombalarla, sadece kurşunlarla öldürmüyor. Aç, susuz, gıdasız bırakarak da katlediyor. Giderek zalimleşen, şımaran, azgınlaştıkça azgınlaşan bir haydut devlet, avuç içi kadar toprak parçasına sıkıştırdığı 2,3 milyon insana karşı 300 gündür barbarlığın her türlüsünü sergiliyor. Gazze kriziyle beraber küresel sistem iflas bayrağını çekmiştir. Küresel sistemi adalet eksenli revize edecek, yaşam hakkı dahil hak ihlallerinin önüne geçecek hiçbir çaba gösterilmedi. Soykırımcıların olması gereken yer meclis kürsüleri değil, işledikleri suçların hesabını verdikleri mahkeme salonlarıdır. Gezi olayları sırasında İstanbul'a kamp kurup 24 saat canlı yayın yapanlar 10 aydır Gazze'de 3 maymunu oynuyorlar. Filistinli şehitlerin fotoğraflarına bile tahammül edemeyip anında yasaklayan, bunu da özgürlük olarak pazarlayan bir dijital faşizmle karşı karşıyayız. Türkiye'nin haklı talepleri karşılanır, hassasiyetlerine saygı gösterilirse mesele zaten kendiliğinden hal yoluna girecektir.